Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem. Bugün geldik bir arabaya. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Bir video paylaşayım dedim. İlk evvela tüm İslam aleminin Regaib Kandili mübarek olsun arkadaşlar. Benim gibi şu an çalışan tüm abilerime, kardeşlerime hayırlı işler, bol bereketli, bol kazançlı bir gün diliyorum. İstirahatli olanlara da hayırlı istirahatler diliyorum. Evet, buradan yükleme yapıyoruz arkadaşlar. Neredeyiz? 500 evler, 500 evlerin oradayım arkadaşlar. Yıldırım Mahallesi'nin başındayım. Şimdi şuradan yüklememizi yapalım. Öndeki araba doldu. Ondan sonra yola çıkınca ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nerelerdeyiz, kaç gündür sohbetimizi, muhabbetimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi yanaşayım. Araba yüklenince açacağım. Evet arkadaşlar, yükledik, çıktık. Birlik İnşaat'ın yanındayım. Buranın da harfiyatını biz almıştık arkadaşlar. Şimdi hemen burada da tam onun yanından alıyoruz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Epey zamandır harfiyat videosu paylaşmıyoruz. Doğru düzgün video da paylaşmıyoruz. Malum biliyorsunuz birkaç video önce şurada memurlar var. Şöyle indireyim de yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi kentsel dönüşüme girdi evimiz. O yüzden orayla ilgilendik arkadaşlar. Mecbur oradaki işte yepyeni daha 4 yıllık binaydı. Oradaki işte kapıyı, pencereyi, ne bileyim kombiyi, pete, onu bunu, yani alabildiklerimizi aldık evimizden. Başka yerlerde değerlendirdik. Kendi oturduğumuz evlerde değerlendirdik. O yüzden son şöyle siz de biliyorsunuz 1-1,5 aydır hiçbir harfiyat videosu paylaşmıyoruz. Zaten normalde de yağmurlar yağıyor arkadaşlar İstanbul'da. Yağmur yağdığı için de harfiyat işi pek yoktu. Şu son 2 gündür havalar güzel. Ve birkaç gün daha böyle devam edecek havalar. Biz de işte bu arada hem iş yok diye hem de boş zamanımızı değerlendirelim diye iyi düştü, denk düştü. Ne bileyim oradan işte evlerin boşaltılması, o malzemelerin öteki yere nakledilmesi, çocuğun evinin taşınması, bunlar hep yani bir zaman aldı arkadaşlar. Gittik yeni eve, yeni evde ay şu vardı, bu yoktu, şu oldu, bu oldu, bu olmadı. Onlarla da uğraştık arkadaşlar. Anca anca kendimizi düzlüğe çıkarabildik.
O esnada arkadaşlar işte dediğim gibi yağmur yağdı. Harfiyat işi de olmadı. Biz de zaten ilgilenmedim. Bu aralar bir de arkadaşlar üşütmüşüm. Malum herkeste var bu. Bir öksürüktür gidiyor arkadaşlar. Senede böyle bir 10-15 gün ben bir öksürük tutar beni. Yine tuttu arkadaşlar. Yine akşam yattık mıydı? Koh koh öksürükten anamız ağlıyor. Yani ne yapalım? Yapacağımız bir şey yok. Başa gelen çekilir arkadaşlar. O yüzden bugün de hatta <coughs> gelmeyecektim ben. Bu arabaya beni ta dün değil önceki gün de çağırdılar. Hani bakmadım, ilgilenmedim telefona pek çünkü rahatsızım diye. Dün de öyle bir boşluğuma geldi. Açmak zorunda kaldım telefonu. Abi gel etme eyleme bilmem ne, işte harfiyatı kaldırmamız lazım. Şoför yok bilmem ne. Kendi semtimin insanları tanıyorum. <coughs> İşte böyle öksürük var. İyi dedik bize, kıramadık. Bir kere telefonu açtık. Yok diyemedik. Ondan sonra geldik. Bugün böyle, bugünümüzü bu arabada böyle geçireceğiz. İşte bakalım arkadaşlar. Kalmalı diyorlar da yok, kalmam. Çünkü sağlık daha önemli. Hastayım. Ben dün öyle telefonu açtım diye geldim bugün. Yoksa inanın şu an sağlık daha önemli arkadaşlar. Para mara biz vazgeçtik paradan maradan. Sağlık bizim için daha önemli. Hele belli bir yaştan sonra kat kat daha önemli. Çünkü kolay kolay toparlayamıyorsunuz arkadaşlar. Kolay kolay toparlayamıyoruz. O yüzden bizim genç arkadaşlara göre biraz daha dikkat etmemiz lazım. Belli bir yaşın üstünde olanlar. Bu arada yeni yıla da girdik arkadaşlar. İnşallah yeni yılda vatanımıza, milletimize, tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olur. Şöyle güzel günler tüm Müslüman aleminin olur arkadaşlar. Öyle deyip normal videomuza devam edelim. Şu an Metris cezaevinin oradayım arkadaşlar. Metris cezaevi burası. Şurası da o Venezia mekanları sonra. Böyle acayip acayip isimler takıyorlar. Ben de beceremiyorum, söyleyemiyorum. Yani bu işte diyorum ya, bazen sinirleniyorum, söylüyorum arkadaşlar. Bu Batı özentiliği bizde olduğu müddetçe bizden bir şey olmaz arkadaşlar. Hep Batı'yı özeniyoruz, hep Batı'yı özeniyoruz. Ne varsa baş düşmanımıza insan.
Özeniyoruz yani. Ne demek ya, Venezia mı bir şeyler yazıyor da ben anlayamıyorum. Baka baka da okuyamıyorum arkadaşlar, bakın. Hem bakıyorum hem okuyamıyorum ya, söyleyemiyorum. Cins bir isim yani. Ne var yani o kadar güzel Türk ismi varken niye gidip de böyle cins cins isimleri korlar, ben bunları anlamıyorum. Canlar da cehenneme, bana ne, ne yaparlarsa da yapsınlar. Evet arkadaşlar, nereye geldik? Hamza Yerlikaya'nın önüne kadar geldik. Şu sağ taraf Hamza Yerlikaya Spor Kompleksi. Hemen burası. Bakın burası işte. Şurası işte. İşte burası. Yazıyor bakın. Şimdi Cebeci Döküm'e doğru gidiyoruz. Epey zamandır Cebeci Döküm'ü de çekmedik. Cebeci Döküm'ü kapısını da açayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dökümün içindeyiz. Dökümün içinde girişte de çekecektim de çekmek istemedim. Şu solda giden araba. Yüklü giderken de böyle bir ateşli ateşli geçti, beni döktü. Ben ondan önce çıktım. Şimdi boşalttı. Yine ateşli ateşli gidiyor nereye gidiyorsa. İşte aramızda da böyleleri var. Döküm sahası burada da var arkadaşlar. Arkada iki yerde daha var. Şurada var, şurada var. Yani bakın makine malzemeyi itiyor. Burada da birkaç kişi kendine demir arıyor. Demir topluyorlar. Döküm sahası aynı bıraktığımız gibi arkadaşlar. Cebeci dökümde fark eden bir şey yok. Yine dolduran dolduruyor, götüren götürüyor yani. İşin Türkçesi bu. İşi götüren götürüyor arkadaşlar. Eskiden birkaç videoda bahsetmiştim. Bu döküm arkadaşlar belediyeye aitti. Büyükşehir Belediyesi'ne aitti. Eskiden zaten derlerdi. İşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, bakın arabalar buradan da gidiyor. Şurada da var döküm yeri. Döküm sahası yani, daha doğrusu yeri demeyeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geliri dünyada işte bilmem kaç ülkeden daha fazla diye denirdi. O haldeki Büyükşehir Belediyesi bu hallere düştü maalesef. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İşte yöneten var, yöneten var. Hizmet veren var, hizmet veren var arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Bunlar da böyle hizmet veriyorlar işte. O şekilde hizmet veriyorlar. Şu anda da tam öğlen saatlerindeyiz. Saat 1 suları.
Güneş tam tepemizde. Vallahi arkadaşlar bu hasta olduğumdan dolayı göğsüm acayip ağrıyor. Yani bakmayın geldiğime geleceğime pişman oldum bugün harfiyata. Yani birkaç gün daha dinlenmemiz lazım. Birkaç gün daha dinlenelim. Böyle soğuk havada ağrı yapıyor arkadaşlar göğsüm. İyi değil yani bize bu soğuk havalar ama bugün işte bir aldandık çıktık öyle. Daha da çıkmam gibime geliyor. Hele bugün akşam ederim Allah'ın izniyle. Bir tane de böyle bir videomuz olsun. Artık birkaç gün sonra tamamen ayağa kalkınca videolara geçeriz yine arkadaşlar. Şimdi bir de işin doğrusu fazla video çekmek istemiyorum. Neden? Çünkü bazen işte yok şöyle yorum yaptın, yok böyle paylaş konuştun falan gibi sözler geliyor. Herkes kendine göre haklıdır arkadaşlar. Ben herkesin fikrine saygı duyarım. Ondan sonra yürür giderim, işime bakarım yani. Benim yaşım 55. Bu yaştan sonra kimseden akıl alacak halim de yok. Benim aklım şükürler olsun bana yeter. Herkesin aklı da herkese yeter arkadaşlar. Yani ben birilerine şirin görüneceğim diye yahut şey yapacağım diye yahut iki tane fazla seyredilme olacak diye bildiklerimi, doğru bildiklerimi bana göre, tabii belki bana göre doğru olan karşıkine göre yanlış da olabilir yani. Ne diyorum, onun için saygı duyarım fikirlerine, yürür giderim. İşime bakarım yani. Ama yine de fikir onun fikridir, karışmam. Hiç beni ilgilendirmez. Ben böyle diyorsam da karşıki de aynı benim gibi düşünmek zorunda diye düşünüyorum. Bir saniye, birader arıyor. İşte dediğim gibi arkadaşlar, önceden bu döküm belediyenin elindeydi. Bu kazanç hep belediyenin kasasına gidiyordu. Bu zaten önceden yapılan bu metrolar, metrobüsler, işte ne bileyim Avrasya'sı, osu busu, tramvayı, mramvayı, bu İstanbul'a kazandırılan şeyler kimsenin kasasından gelmedi. Hep belediyenin kazancıydı. Demek ki yapmak istersen yapılıyormuş. Ve yaptılar da yani. Bunu gördük hepimiz, hep birlikte. En basit örneğini vereyim. Fiş burada. Bakın arkadaşlar. 3475 lira yazıyor. Bir fiş 3475 liraysa bakın burada 3400, 3500 lira yani.
100 binden fazla kayıtlı araba var arkadaşlar, odaya kayıtlı. Bu arabalar bir o kadar da kayıtsız vardır muhakkak. Yani kayıtlı var, o kadar rahat var. Yani 100 bin tane deseniz bu arabalar günde beşer sefer dönse 500 bin araba yapar. 500 bin çarpı 3500, hesap ortada. Nasıl bir para yapıyorsa bu para her gün, bakın bu para günlük canlı dönen para. Şimdi burada bu dökümde şöyle bir sistem var arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya, projenizi getiriyorsunuz. Belediyeden aldığınız ruhsatı. İşte benim falanca yerde harfiyatım var. Şu kadar metrekare, metreküp. İşte şu kadar araba tutar diyorsunuz. Hesaplanıyor. Siz oraya para yatırıyorsunuz. Atıyorum 500 bin, 1 milyon neyse artık yerin, arsanın büyüklüğüne göre parayı yatırıyorsunuz. Onlar size fiş veriyor. Ondan sonra parça parça, hani nasıl bir arabanın deposunu fuller doldurursunuz, yavaş yavaş yaka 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 bitirirsiniz ya. O da öyle. Getiriyorsunuz burada parayı kasaya koyuyorsunuz. Paranızı ondan sonra her sefer döküm, döke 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 o parayı eksiliyor. Sonra bir daha aynı şekilde. Bu böyle dönüyor gidiyor arkadaşlar. Yani canlı para burada dönüyor. Burada öyle işte şimdi dökeyim 3 gün sonra vereyim, 5 gün sonra vereyim olayı yok arkadaşlar. Burada canlı paran varsa döküme girersin. Paran yoksa kesinlikle döküme almazlar. Kapıda beklersin öyle. Çok bekleyen var çünkü. Buranın sistemi böyle arkadaşlar. Onu diyordum işte, konu oradan geldi. Peşin paralı böyle canlı işi parayı. Şimdiki belediye iki sezondur, iki dönemdir kendilerinde. İki dönemdir de bu döküm işinin parası başka yerlere gidiyor. Eskiden önceki belediye zamanında mesela çift alan döküm vardı. Oralar dolduruluyordu, güzeldi. Bunlar şimdi yakına getirdiler arkadaşlar, tamam mı? Yakına gelince ne oldu? Yakına gelince otomatikmen para da katladı. Her şey katladı yani. Şimdi tonu 140 lira arkadaşlar şu an. Tonu 140 lira. Varın siz hesaplayın. İşte bir araba 3475 liraya gelmiş. Kalanı sizin şeyinize kalmış yani. Hesabınıza, kitabınıza kalmış. Evet. Dediğim gibi bugün geldiğime geleceğime arkadaşlar bu yönde pişman oldum. Gerçekten bakın şurası asfalt fabrikası. Duman çıkan yer. <clears throat> Habibler Asfalt Fabrikası burası. Bunların da iki yerde işi var. Bir Bayrampaşa'da, bir Küçükköy'de. Şimdi Küçükköy'den geldim. Bakalım şimdi arayacağım. Nereye çağırırsa oraya gideceğiz yine. Yevmiyeler ne oldu bilmiyoruz. Bakalım bunlar Normal yemeğe vereceğini de ben tahmin etmiyorum. Ama şimdi önceden bir çalışmışlığımız var. Bir ekmek yemişliğimiz var. Dediğim gibi bir an hani gelmiyorum demek ayıp olur. Ama böyle gelip hakkını vermezse kusura bakma dersin. O zaman haklı olursun. Öteki türlü hani yarın öbür gün yine insanız, işimiz düşer, işimiz düşer. O yüzden bugün böyle geçecek artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi günlerimiz böyle yavaş yavaş geçiyor. Hakkımız hayırlısı. Bu soğuk havalar bana hiç yaramıyor. Gerçekten soğuk havada göğsüm çok ağrıyor. Bir de bu öksürük işte başımıza musallat oldu. Hakkımız hayırlısı be. Evet arkadaşlar. Dökümün içinden de bu kadar çektik. Şimdi yavaş yavaş yine yüklemeye doğru gidiyoruz. O arada bakalım kaç dakika olmuş, ne olmuş. Sonra devam ederiz. Evet. Küçükköy'den yükledik. İki yerden yükleme yapıyoruz arkadaşlar. Bir Küçükköy'den, bir Yıldırım'ın oradan. Ada Park'ın oradan. Buradan da yükledik şimdi. Gazi Osman Paşa'nın oradan şeye bağlanıyorum, otobana. Arkadaş arıyor, bir saniye. Evet, otobanda geliyoruz halen. Geldik. Döküme gidiyoruz arkadaşlar. Bu saat 5'i 10 geçiyor. Bu arkadaşlar böyle çalışıyor arkadaşlar. Bunlar bir servis fazla attırırlar. Her zaman bunların huyu budur yani. Ama diyorum ya işte bir kere kalktık geldik. Bugünlük ses çıkarmayacağız. İşimize bakacağız. Akşam oldu muydu söyleriz. Tam videoyu açıyorum, birisi arıyor ya. Şansa bakar mısın ya? Hemen, hemen döneceğim arkadaşlar. Vallahi bugün bir videoyu bir türlü tamamlayamadık. Kimse aramaz aramaz aramaz. Tam dedim bir video çekeyim ya, bir şeyler yapayım. Bak, tam videoya başlıyorum, millet aramaya başlıyor ya. Böyle böyle bir aksilik yok ya. Dediğim gibi arkadaşlar saat 5'i 13 geçiyor, 14 geçiyor. Habiblere geldik. Şimdi döküme gidiyoruz. Dökeceğiz. Normalde bu saatte bizim paydos etmemiz lazımdı ama işte maalesef öteki şoför arkadaş işi vardı bugün, bir yere gitti. Geç geldi. O yüzden bir sefer daha atayım ayağına, bizi de götürdü. Biz de yandık. Gitmeyip de ne yapacaksın arkadaşlar? Şimdi sefere gitmesen gideceksin garajda bunları bekleyeceksin. Bunları beklemektense sefere git daha iyi. Garajda bu soğukta ne bekleyeceğim?
Bakalım. Ben bunları biliyorum. Bunlar yine gel diyecek. Ama yevmiye işi olmuyor arkadaşlar. Yevmiye ile iş yürümüyor. Bize sigorta lazım, sigorta. Adama sigorta diyorsun, öyle ağzını açıp bakıyor sana. Bakalım, Allah büyüktür. Ben zaten rahatsızım. Gerçekten rahatsızım ya. Bu arada aracımız 2012 model arkadaşlar. Triptonik debriyajlı araba yani. Benim en çok beğendiğim araba modeli budur. Harfiyat arabası alacağınız zaman bu arabadan alın arkadaşlar. 2011, 2012, 2010 Triptonik. Korkmayın, alın bu arabadan. Tıngır tıngır ekmeğini yersiniz. Şöyle. Arabayı kullanan çocuk patronun oğlu. Bunlar üç kardeşler. Biri makineyi kullanıyor. Biri işte araba kullanıyor. Biri gelir gider işlerine bakıyor. Öyle bir aralarında paylaşım yapmışlar. Bir iki tane makineleri var. iki tane arabaları var. İşte kendi yağlarında kavruluyorlar. Helal olsun gencecik çocuklar. Çalışıyorlar. İş yerinde güçlerindeler. Helal olsun gerçekten. Takdir ediyorum ya bu çocukları. İşte arkadaşlar diyorum ya, böyle bir araba alsanız tıngır tıngır ekmeğini yersiniz. Allah Allah kısmet ederse belli olmaz. Belki hesap kitabım uyarsa yaza doğru bir araba alabilirim belki arkadaşlar. Bir tır alabilirim. İki tane aslan parçası var bizde. Büyüğü zaten tecrübeli. Onu sadece geri geri yanaşmada pişireceğim, o kadar. Benim bir günümü alır. İkinci gün yalan yani. Bir günde ben onu zehir gibi şoför yaparım. Küçüğünü de aynı öyle. Küçüğünü de alıştırırım. Alsınlar işte abi kardeş ekmek yesinler. Gitsinler bir tane daha alsınlar. Öyle öyle yürüsün. Arkadaşlar el kapısının iyisi yok ya. Vallahi el kapısının iyisi yok. O yüzden bir an önce ticarete atılmak en doğrusu, en güzeli, en sağlıklısı. Bizim şimdi öyle bir şey ki bizim bildiğimiz iş bu iş arkadaşlar. Biz tutup da yani bir tekstil dükkanı açamayız. Çünkü anlamıyoruz. Bir lokanta açamayız, anlamıyoruz. Bizim anladığımız bu iş. Bu işte de Allah'ın izniyle arkadaşlar hani batak matak olmaz. Çünkü niye diyeceksiniz? Sonuçta siz bir araba alıyorsunuz. Bu arabayı alıyorsunuz. Yani çalıştığınız müddetçe size iş var. Her yerde iş vardır. O yüzden Cenab-ı Allah'a sığındığınız zaman hiç korkmayın. O sizin rızkınızı bir yerde açar. Kapınızı açar. Şu araba 600 binde. Bakın 603 binde. Orada yazıyor şurada.
603 binde. Allah maşallah tıkır tıkır araba, saat gibi. Hiçbir derdi tasası yok. Böyle bir araba aldıktan sonra rahat rahat ekmeğini yersin. Biliyorsunuz o kadar araba kullandım. Yeni araba, sıfır araba, öyle araba, böyle araba. Dangur dungur her tarafından ses geliyor. Bakın işte bu da 2012 model araba. Maşallah arabanın öyle bir yani bir ses yok arabada. Niye? Bakımını yapıyor adam. Diyorum ya arkadaşlar, arabayı ilk aldığınızda bir bakım yaparsanız araba size ekmek yedirir yani, yedirmez diye bir şey yok. Kafadan bir güzel bakımını yapacaksın. Ha, ondan sonra bu arabadır canım. Bu ufak tefek öyle hortumu patlar, körüğü patlar, lastiği patlar. Onlar olan şeyler yani. Onlar zaten olacak yani. Bugün binek hususi araba alıyorsunuz, onun bile lastiği patlıyor kardeşim. Bu da aynı yani, hiç fark eden bir şey yok. Adam gibi bir kere bakımını yap, lastiklerini sağlamlaştır. Korkma, sür gitsin. Ekmeğini yedirir yani. Ha bugün atıyorum 5 kazanırsın. Yarın 3 kazanırsın. Ertesi günü 4 kazanırsın. Öbür gün 10 kazanırsın. Bu iş böyle arkadaşlar. Ama sonuçta ekmeğini yersin yani. Döküme geldik, yaklaştık. Bu arada epey zamandır göstermiyorum. Onu da göstereyim de orada kapanışı da yaparız. Bu bizim arabaların döküme nasıl giriyoruz, nasıl ödeme yapıyoruz falan filan gibi merak eden arkadaşlarımız olursa arkadaşlar bakın bize böyle barkodlar var. Bu barkodları şuradan gelip alıyorsunuz, şuradan. Buraya geliyor iş sahibi, parayı yatırıyor. Yatırdığı paraya karşılık da bu barkodlardan alıyor. Bu barkodda şirketin şurada adı soyadı falan filan yazar arkadaşlar. Yüklenici firmanın adı soyadı yazar. Ondan sonra gelirsiniz buraya böyle. O ne lan? Ha, bizim orandaymış. Bakın bu arabalar hep kantara biniyor arkadaşlar. Önümüzde kantar var. Şimdi kantara bineceğiz. Şöyle gelelim. Evet, şöyle yanaşalım. Bakın bu araba tartıldı gidiyor kantardan. Bakın kantar işte. Şurada pembe bir kutu var. Bu fişi oraya okutuyoruz arkadaşlar. Arabamızın darası çıkıyor ortaya. Bakın şimdi göstereceğim size şekilde. Bakın şöyle okutuyoruz. Şuradan fiş çıkacak. Bakın çıktı. Evet. Hareket ediyoruz. Kolay gelsin. Bakın burada yazıyor. 3600 lira. 44 ton gelmiş araba. Araba tonajından 2 ton fazla.
3600 lira para gitti hesaptan. Bakın arkadaşlar işte burada yazıyor. Evet böyle işte buraya demin anlatmıştım ya arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, para yatırıyorsunuz. Atıyorum 100 bin, 200 bin, 500 bin neyse. Böyle işte araba girdikçe 3600, 3500 artık tonajına göre. Ne kadar tonajın varsa ona göre buradan bu para, o senin içerideki paradan kesiliyor para. Paran azalınca haber veriyor. Zaten kendin arayıp soruyorsun ne kadar param kaldı diye. Geliyorsun ondan sonra yine para yatırıyorsun. Bu çark böyle devam ediyor arkadaşlar. Böyle döne döne gidiyor işte. Bu işte böyle. Ha dediğim gibi işte arabadan şey yapıyorduk. O hani ekmek yedirir. Bakın herkes almış. Yani ama işte her zaman söylediğim gibi bunu eğer gelirsem yine arabaya yine bir video yaparım arkadaşlar. Öyle her arabayla yani bu işe girmeyeceksiniz. Mesela şu araba bakın kargonun bu 42 ya da 46 bu arabaları tavsiye etmiyorum. Bakın bunun taşıyıcı körüğü patlamış. Bu arkadaşın taşıyıcı körüğü patlamış. Arabayı kenarıya çekiyor. Belli yani. Şimdi şu arabalar arkadaşlar bir türlü ekmek yedirmiyor. Bu arabalarda elektronik sorun var arkadaşlar. Bakın bu 46, 18 46 kargo. Bu arabalarda elektronik sorun var arkadaşlar. Yani arabanın beyninde araba kendine göre, kafasına göre takılıyor yani hiç doğru düzgün düzen vermiyor. O yüzden kargonun bu 1846, 1842 bu arabalarından uzak duracağınız, almayacağınız, alıyorsanız kargonun 1838 kargo alacağınız, ekmeği o yedirir arkadaşlar. Ya da şöyle bir Mercedes. Bakın şurada mesela 2004-2005 model o kırmızı. Öyle bir Mercedes alacaksın ya da bunun gibi paranıza göre, bütçenize göre bir Mercedes aldığınız zaman tıkır tıkır ekmeğini yersiniz arkadaşlar. Evet, Cebeci Döküm'den bugünlük bu kadar diyelim. Her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi böyle direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. İnşallah bakalım arkadaşlar. Eğer sağlığımıza kavuştuğumuz takdirde yine eskisi gibi harfiyata devam edeceğiz. Yine çıkacağız, ekmeğimize bakacağız, videolarımızı çekeceğiz.
Size tabii her zamanki gibi desteğinizi kardeşinizden esirgemeyin. Esirgemediniz de bugüne kadar, Allah razı olsun. Zaten belli bir kitle var. Onlar sağ olsunlar. Her zaman yanımdalar. Yorum bölümüne yorum yaparsanız sevinirim. Beğeni butonuna da basarsanız hepinizden Allah razı olsun. Bunların sizden hiçbir götürüsü yok arkadaşlar. En ufak size bir maddiyat zararı yok. Abone değilseniz de abone olursanız inşallah, bilmiyorum, bakın abone sayısı bile kaç oldu bilmiyorum ama 3000'i bulursak çok iyi olacak. Böyle böyle yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar. Tekrar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar selametle kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.